Kuşlara hava güneşli. Bir banyo yaptırayım dedim. Bura ne alemde? Beneklimin yavruları çıkmış. Beyazın yavruları büyüyor. Bir iki gün onun yavruları çıkar. 2 haftası var bunun. Bununki de bir iki güne çıkar. İnşallah şu kuşları suya doğru götüreyim. Bir duşunu alsınlar. Banyosunu yapsınlar. Hava güzel. Hadi. Hadi canlarım. Hadi ciğerlerim. Hadi bakayım. Hadi. Yeter. Oradan sonrasını siz bulabilirsiniz. Atmaca yok. Korkmayın. Hadi. Ya Allah bismillah. Dalın. Dalın lan. Neyi bekliyorsunuz? Şimdi biri girerse hepsi girecek. Ha? Başlasın şölen. Maşallah. Güneş sen de gideceğin zamanı buluyorsun ha. Orada su yok lan, nereye çırpınıyor? Hı. Sırayla. Parayla değil. Ey maşallah. Havalar böyle iyi giderse haftada bir gün banyo yaptırmayı düşünüyorum. Nereden baksın bir aydır duş aldırmıyorum hayvanlara, banyo yaptırmıyorum. Kavga etmeden, dövüşmeden herkese yer var.
Hı? Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Allah'a emanet olun.